Bir sene önce geldim. En favori formam çubuklu formaydı. Eski adıyla bu seneki adı enerji forma. Biraz girintili çıkıntılı dikkat ediyorsanız.
Aynen öyle. Şimşekler çakıyor. Karadeniz fırtınasından ve dalgalarından örnek alınmış.
Evet, bu forma bizim saha içerisindeki enerjimizi, hırsımızı anlatan bir forma ve çok rahat bir forma. Umarım bize şans getirir, uğur getirir. Başarılarımızın devamı bu formayla gelir diyorum.
Yeah, so.